Şimdi 15 Temmuz gecesi kimin ne yaptığı, kimlerle ne konuştuğu devletin kayıtlarında da vardır. Bu milletin hafızalarında da var. Hem iktidar kanadında kim ne yaptı hem de muhalefet kanadında. O gece kim muhalefet kanadında darbeye karşı ki Devlet Bey o zaman Devlet Bahçeli muhalefetteydi. Bir duruş sergiledi. Ümit Özdağ tweet attı. Ben o tweetini de retweetlemiştim, hatırlıyorum. O da karşı koyuyorum diye gitmişti. Buna benzer bazıları da cılız tepki gösterdiler. Ama hiçbirisi Sayın Tayyip Erdoğan gibi hedefte değildi. Çünkü hedefte olan en önemli bir numaralı isim oydu. Yani ölüm timi gitti Marmaris'e ve tüm bunlara rağmen cesurca açıklama yaptı. CNN'e bağlandı. Daha sonraki süreçte de kalktı buraya geldi. Yani bu anlamda uçuş tekniği anlamda bir izleyicimiz, asker emeklisi bir izleyicimiz ölü uçuş, kör uçuş diye şeyler var, tabirler var. Bunları da bilmeden yorum yapmamak gerekir dedi. Bu da ayrı bir konu. Yine o geceye dönecek olursak mesela Süleyman Soylu gitti FETÖ'cülerden TRT'yi kurtardı mı? Kurtardı. Tuğrul Türkeş Başbakanlığı ve Cumhurbaşkanlığı ile irtibat halinde Başbakanlıktaydı. Olayı koordine etti. Yani
Sen kendi yaşadıklarını da anlat.
tabii.
Ya niye anlatsın kendi yaşadık?
Yo
Çünkü o bahsettiği olayla ilgili yaşadığı olay var.
Hangi olayla ilgili?
ben o gece
TRT'de.
Ama onun konumuz o değil ki.
TRT'de,
Yani niye TRT'de yaşadıklarını
Yok demin Ömer Lütfü Bey anlattı da onun için.
hayır Ömer Bey bahsetti, kimse yok.
Neyse tamam, girmeyecekseniz girmeyin ya.
Ömer Bey kendi gördüğünü anlatır.
Tabii.
Tartışma konumuz şu.
Ya sonuç itibariyle şunu da söyleyeyim.
Kılıçdaroğlu tartışma.
Şunu da söyleyeyim. Yani o gece için bir şekilde böyle kafaları bulandıracak, bulanık bir zemin oluşturacak bir durum yok. Bu millet ne olduğunu biliyor.
Ya Ömer Bey diyor ki bak Hilmi Bey, Ömer Bey diyor ki ya diyor siz diyor Kemal Kılıçdaroğlu'nun diyor tankın yanından geçmesini konuşuyorsunuz ama diyor bu diyor darbe baştan sona garipliklerle doluydu diyor. Bir temel anlatısı bu yani. Temel tezi bu.
Garipliklerin olduğu zemin var. Yani bu istihbaratın buna zamanda haberdar olmaması ayrı bir konu. Ayrıca şöyle bir tartışma da var ki istihbarat buna ilişkin bir takım veriler elde ettiği için darbenin erken doğumuna sebep oldu. Daha geç olmuş olsa daha farklı olabilirdi diye yorumlar da var. Yani bunları da dikkate almak gerekiyor. Diğer taraftan yani böyle bir süreç içerisinde bakıldığı zaman Kemal Bey'in tavrı tartışıyoruz. Kemal Bey evet daha farklı davranmış olabilir ama muhalefetteki bir lider olarak hedefte olmadığı belli. Ancak o telefon görüşmesinden sonra ona bir tanklar arasında yol açıldığı da muhakkak.
Ama bu şimdi böyle dediğiniz zaman şu izlenim çıkıyor.
Darbecilerle telefonla konuştu, onlardan izin aldı.
Ya bunun kayıtları vardır.
Yanındakiler konuştu.
Hayır, bunun kayıtları...
Nereden biliyorsunuz?
Bakın bu bugün olmadı ki, bu bugün tartışılmıyor ki. İlk günden itibaren bu konu tartışılıyor, görüntüleriyle ortaya konuluyor. Yani diyelim ki hadi şöyle bir, tamam şöyle yap, tamam şöyle söyleyeyim.
İftira diyor Ömer Bey. Yani o zaman kanıt koyun.
Ben şu saate kadar söylediklerimin hepsini geri aldım. Özür diliyorum. Öyle bir şeylerin hiçbiri olmadı.
İstismar edecek.
Bana birisi çıksın ve şunu söylesin. Bu ülkenin ana muhalefet partisinin genel başkanı o gece Atatürk Havalimanı'na geliyor. VIP'ten iniyor. Dışarı çıkacakken yanındakiler onu uyarıyor. Efendim diyor, dışarıda tanklar var, çıkamayız. Hep birlikte geri dönüyorlar. Görüntülerde yanındakilerin bir takım telefon trafiği yaptığını görüyoruz. O telefon trafiğinin ardından geliyorlar. Buyurun diyorlar Kemal Bey'e. Bunlar hepsi görüntüde var. Hepsi var. Buyurun dedikten sonra dışarıda da tankların açıldığını, Kemal Bey'in de arasından güven ve huzurla geçip gittiğini görüyoruz.
Bu nasıl oldu?
Birisi bana bunu anlatsın.
Doğru,
Tamam.
Ömer Bey.
anlatılması gereken bir şey.
İkincisi, bir müsaade buyurun. O kadar laf söylendi.
Sayın Hakan, lütfen rejiden rica edin.
Az bir dakika dur, bir dakika. Bir dakika dur.
O kamera
Ama bir saniye konuşmayacaksak biz
kayıtlarını göstersin. Bir saliyesi Sayın Güler'in anlattığına uyuyor ise, siz ne diyor iseniz bedeli neyse, tazmini neyse yapacağım.
göster.
Ya bunlar iftira. Bakın CNN'de o gecenin
Hayır hayır böyle
Allah. Ama ben yani bir sözümü bitirmeyecek miyim?
Kemal Bey'in çıkışının kamera kayıtlarının hepsi
Ömer Bey
bitireceksiniz.
var.
hep ama böyle olmaz ki.
Lütfen yayınlayın.
Ya,
Lütfen.
Peki yayınlarız, tamam peki.
yayınlayın diyorum ben de ısrarla.
Ya bakın konu
Ama ben sözümü bitireyim.
Bitireceksiniz.
muhalefet değil. Konu yürütmenin aczi. Bu darbeye, bu darbe sürecine gelişte istihbaratın konumu, Genelkurmay'ın konumu, bunların ne yaptığı, nasıl müdahale ettiği.
Peki Ömer Bey.
Bakın çok önemli bir şey söylüyorum.
Ömer Bey
Müsaadenizle,
Darbe bittikten
bir müsaade eder misiniz?
müsaadenizle, müsaadenizle.
sonra ertesi gün helikopterle Genelkurmay Başkanı'nı getiren bir darbeci.
Ömer Bey. Ömer Bey bir müsaade edin.
Böyle iddia ediliyor en azından.
Ömer Bey bir dakika Turgay Bey tamamlasın sözünü. Bir cümle söyledi. Evet buyurun.
Şimdi yürütmenin aczini tartışalım diyor Sayın Ömer Bey. Kabul, yürütme aciz içerisindeydi. Eyvallah, yürütme acizi içerisinde dediklerin hepsi de doğru. Yahu o gece bir FETÖ darbesi oldu. Bu acziyet var, şu var, bu var. Kemal Bey çıksaydı ve bu darbeye karşı koysaydı. Bunu geçtim. Sizin programınızda darbeden sonra.
Hangi AKP'li tankların üzerindeydi?
Ya ama buna müdahale edin Ahmet Bey lütfen.
Vatandaş dışında hangi AKP'li tankların üzerindeydi?
Ama buna bir müdahale edin.
Peki Ömer Bey bir dakika.
Yani sürekli insicamın bozulmak zorunda değil ki.
Peki buyurun.
Şu sizin programınızda Kemal Bey'e
Sürekli iftira etmek zorunda değilsiniz ki.
Bir dakika Ömer Bey. Ömer Bey bir dakika lütfen tamamlasın sözünü.
15 Temmuz darbesinden sonra FETÖ terör örgütünün medya kuruluşları kapatılırken CHP'liler o medya kuruluşlarının önünde kapatılmasın diye nöbet tuttular. Siz programa aldınız kendisini ve bunu eleştirdi. Medya özgürlüğünden bahsetti. Siz şu soruyu sordunuz. Terör örgütünün medyası mı olsun dedi.
Bu da kronolojik bir hata. Bu da kronolojik bir hata. Hepsi hatalı ya.
Nasıl kronolojik hata Ömer Bey, böyle oldu hakikaten.
Ya 15 Temmuz'dan sonra mı medya operasyonları oldu?
15 Temmuz'dan sonra, 15 Temmuz'dan sonra gir Google'a, telefonuna ve bak. Devam edelim. 15 Temmuz'dan önce olsa ne yazar? Kaldık öyle değil ama o önce olsa ne yazar?
Evet, ne yazar? 15 Temmuz'dan önce olanları mutlaka mecliste, millete bunun hesabının verilmesi lazım.
Ay.
Ama Turgay medya operasyonu 15 Temmuz'dan önce yo, ya bir dakika.
Ama Şaban bitirmeyeyim ne olur, istediğin kadar konuş. Ben meramımı anlatayım.
Tamam 15, hayır FETÖ hayır ya, yanlış bilgi kalmasın.
Sözü sana bırakayım. Sabaha kadar seni dinleyeyim. Telefon açayım Şaban sana. Telefonda da anlat bana. Ama sözümü bitirmeme bir
FETÖ mi?
Hepsi.
müsaade et.
Ya hepsi.
Bir müsaade et.
15 Temmuz'dan önce olduğunu söylüyorlar.
Tamam, hayır.
Hayır.
FETÖ medyasına yönelik operasyon darbe girişiminden önce yapıldı. Onu anımsatayım sadece.
Önce de yapıldı, sonra da kapamalar yapıldı. Kaynak holdingler, şunlar bunlar. Sözümü bitirmeme müsaade etseniz. Bank Asya kapatılırken önünde nöbet tutan CHP'lileri bilmiyor muyuz?
Doğru söylüyorsun.
Buralar kapatılırken götürüp para yatıranları bilmiyor muyuz? FETÖ terör örgütünün
Evet, o bankaların açılışını, gazetelerin kurucularını da biliyoruz.
Şimdi aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun Turgay Güler bir açıklaması var bu 15 Temmuz akşamıyla ilgili.
Yeni mi?
Yok yok, yeni değil. Yani o ne oldu o gece diye sorulduğunda bütün bu konuştuğumuz konularla ilgili o şöyle diyor. Diyor ki o akşam oteller kapalı olduğu ve bir otele almadıkları için Bakırköy Belediye Başkanımızın evine gittik. Ben Sayın Başbakan'ı aradım. O zaman Başbakan Binali Bey.
Binali Bey.
Ulaşma şansım olmadı. Hemen bir not hazırladık. Notu saat gece 12.04'te medyaya geçtik. Herhalde öyle hani bu darbeye karşıyız diye bir mesaj, öyle anlıyorum ben. Bu ülke darbelerden çok çekmiştir. Aynı sıkıntıların yeniden yaşanmasını istemiyorum. O akşam Ankara'ya dönmek istedim. Uçakların kalkmadığını söylediler. İstanbul'da kaldık. O gece ben çok sayıda milletvekili arkadaşımla görüştüm. Parlamentoya gidin, demokrasi mücadelemizi verin diye talimat verdim. Ertesi gün yine uçakların kalkmasında sorun vardı. Pendik'te bir araca binip Ankara'ya geldim. Darbe demokratik parlamenter sisteme karşı yapılmıştır. Demokratik parlamenter sistemimiz darbeyi engellemiştir diyor. Şeyi böyle anlatıyor yani o geceyi.
Şimdi o gece CHP'lilerin Sosyal medya üzerinden sokağa çıkmayın çağrılarını da biliyoruz. Buna direnmeyin çağrılarını da biliyoruz. Bir başka şey, şimdi şunlar tesadüf mü? Gerek konuşmacı arkadaşların, konuk arkadaşların ifadeleri, gerek Kemal Kılıçdaroğlu'nun ben geçtim Erdoğan da geçip gitseydi demesi ve son dönemde yok işte şuna haksızlık yapıldı, Altan'a haksızlık yapıldı, öbürüne haksızlık yapıldı, FETÖ'cülere haksızlık yapıldı çıkışları. Bakın bunların hepsi bir amaca matuf. Darbenin ne olduğunu, 15 Temmuz'da nelerin yaşandığını bu millet çok iyi biliyor. Neyi amaçladığını da biliyor. Buna kimin karşı durduğunu, kimlerin canıyla mücadele ettiğini bu millet biliyor. Ben de burada manipüle girişimim olsa, Ankara'nın da böyle bir girişimi olsa, halk bizi izleyenler hakemdir. Bu konu kapanmıştır. Mesele bu değil. Mesele şu. Kemal Kılıçdaroğlu bir kaset kumpası marifetiyle Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı koltuğuna oturtuldu. Mesela ona sordular, dediler ki ya bu görüntüleri işte izledim diyorsun. Nasıl oldu? Kim getirdi? Dedi ki Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin bodrum katından gelen yüzleri maskeli kişiler getirdiler bu görüntüleri bana izlettiler.
Baykal'ın görüntülerini mi?
Evet. Yani Erdoğan'ın onu izlediği öne sürülen o görüntüyü. Yani laptopun kendi kamerasından alınmış o görüntüyü. Şimdi
Ha, Erdoğan bu görüntüleri izledi iddiasında bulunmuştu.
iddiasında bulunan nereden biliyorsun sordu.
Nereden biliyorsunuz diye sorulduğunda o da bana maskeli kişiler getirdi.
O da dedi ki bana maske. Şimdi
Ya bu da bir saçmalık yani. Bunlar hep böyle yani maskeli kişiyle senin ne işin olur yani.
evet. Şimdi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının makam odasına yüzleri maskeli insanlar gelebilemez Ahmet Hakan.
Ama konu şimdi dağılıyor.
Dağılmıyor, irtibatları söylüyorum. Yani oralardan başlıyor geliyor bu işler.
Peki.
Oralardan başlıyor. Askeri öğrenciler bilmem ne, işte yok KHK'lılar şunlar bunlar. Sürekli bakın iki şeyi konsolide etmeye çalışıyorlar. Birincisi PKK'nın siyasi uzantısı HDP'yi, ikincisi darmadağın olmuş FETÖ'yü. Bunları Millet İttifakı içerisinde tutmaya ve bu sayede de Erdoğan'ı devirmeye çalışıyorlar. Hikaye bu. Bunun için de akıllara ziyan açıklamalar geliyor. Akıllara ziyan.
Kimi Millet İttifakı'nın içinde tutmaya çalışıyorlar? FETÖ.
HDP'ye ve FETÖ'yü.
FETÖ'nün oyu var mı şu anda?
Yok mu?
Ben
1000 de olsa var, 5000 de olsa var. Niye olmasın?